Herkese merhaba. Bugünkü konumuz Japonların o meşhur uzun ve mutlu yaşam sırrı, Ikigai felsefesi. Gelin bakalım bu ilginç kavramın derinliklerinde neler gizliymiş. Şöyle bir düşünelim. Bazı insanlar nasıl oluyor da 100 yaşını geçiyor ama hala capcanlı, mutlu ve sağlıklı kalabiliyor? Yani bunun sırrı ne olabilir? Sadece şanslı genler mi, yoksa bizim bilmediğimiz, hayatlarının içine işlemiş çok daha derin bir felsefe mi var ortada? İşte tam bu sorunun cevabını ararken karşımıza mavi bölgeler diye bir kavram çıkıyor. Düşünsenize, dünyada öyle yerler var ki insanlar 100 yaşını devirmeyi adeta bir alışkanlık haline getirmiş. Ve bu yerlerin başında da Japonya'daki Okinawa adası geliyor. Okinawa bu işin adeta yaşayan bir kanıtı. Peki Okinavalılar neyi farklı yapıyor da bu kadar uzun ve sağlıklı yaşıyorlar? Hadi gelin Okinavalıların hayatına bir bakalım ve bu uzun yaşam gizemini bir bulmaca gibi adım adım çözelim. Ve bulmacamızın ilk, belki de en önemli parçası karşımızda Ikigai. Nedir bu Ikigai? Aslında çok basit bir anlamı var. Varoluş sebebiniz. Hani sizi her sabah yataktan fırlatan, hadi bugün de yaşanacak güzel bir gün var dedirten o içsel güç var ya, işte o. Peki tamam, kulağa hoş geliyor da bu Ikigai tam olarak ne demek? Hadi şimdi biraz daha derinde inelim. Şimdi Ikigai'yi tek bir kelimeyle açıklamak pek mümkün değil. Daha çok hayatınızdaki dört önemli halkanın kesiştiği o tatlı nokta gibi düşünebilirsiniz. Ve bu dört halka kendimize sormamız gereken dört temel sorudan geliyor. Birincisi, neyi yapmayı gerçekten seviyorsunuz? İkincisi, hangi konuda gerçekten iyisiniz? Üçüncüsü, dünyanın sizden neye ihtiyacı var? Ve dördüncüsü, ne yaparak para kazanabilirsiniz? İşte bu dört sorunun cevabının kesiştiği yer tam olarak sizin ikigai'niz. İşin ilginç yanı bu denge inanılmaz hassas. Bakın, bu unsurlardan sadece biri bile eksik olsa bir şeyler hemen yarım kalıyor. Mesela diyelim ki yaptığınız işte iyisiniz, iyi de para kazanıyorsunuz ama işinizi sevmiyorsunuz. Sonuç ne olur? Evet, maddi olarak rahat olursunuz ama içinizde hep bir boşluk hissi olur, değil mi? İşte bu tablo, bu dört elementin neden hepsinin bir arada olması gerektiğini çok net gösteriyor. Japon kültüründe emeklilik diye bir kavramın neredeyse hiç olmaması da çok ilginç. Çünkü onlar için amaç ölene kadar sevdikleri, anlam buldukları bir şeyle meşgul olmak. Bu atasözü de tam olarak bunu anlatıyor aslında. Sadece faal kalırsanız bir yüzyıl yaşamak istersiniz. Yani bir amacın, bir ikigai'nin varsa zaten durmak istemezsin ki. Peki bu felsefeyi hayata nasıl geçiriyorlar? Gelin şimdi Ikigai'nin somut sırlarına, yani günlük hayattaki uygulamalarına bir göz atalım.
Okinavalıların belki de en meşhur sırlarından biri şu: Hara Hachibu. Anlamı çok basit. Mideni %80 doldur. Yani sofradan asla patlayacak gibi doymuş kalkmıyorlar. Hafif bir tokluk hissettikleri an duruyorlar. Bu basit alışkanlık bile hem vücudu yormuyor hem de yaşlanmayı yavaşlatarak ömre ömür katıyor. Tabii bu %80 kuralı sadece ne kadar yedikleriyle ilgili değil, ne yedikleriyle de ilgili. Beslenmeleri genelde besin değeri tavan yapmış ama kalorisi düşük yiyeceklerden oluşuyor. Yani bol bol sebze, tofu, deniz ürünleri. Bu sayede hem hafif kalıyorlar hem de vücutlarına gereken her şeyi alıyorlar. Bir diğer sırları da hareket. Ama aklınıza hemen ağır sporlar gelmesin. Onlar spor salonlarında ter dökmek yerine hareketi hayatın içine yayıyorlar. Mesela bahçeyle uğraşıyorlar, her gün yürüyorlar, arkadaşlarıyla buluşmak için yürüyorlar. Yani egzersiz onlar için özel bir aktivite değil, yaşamın kendisi. Bu sürekli ama yormayan hareket hali uzun ömürlerinin en önemli anahtarlarından biri. Ve tabii ki zihniyet. Ikigai'nin belki de en güçlü yanı bu. Bakın ne diyor Japon atasözü? 7 kere düş, 8 kere kalk. Yani hayat sana ne kadar engel çıkarırsa çıkarsın, önemli olan pes etmemek, her seferinde bir kez daha ayağa kalkabilmek. Bu yılmazlık, bu direnç, Ikigai felsefesinin tam kalbinde yer alıyor. Tabii ki iş sadece yeme içme veya hareketle bitmiyor. Sosyal ve zihinsel sağlık da denklemin çok önemli bir parçası. Mesela Ikaribo Chode diye bir deyişleri var. Anlamı bir kez tanıştın mı artık kardeşiz gibi bir şey. Yani inanılmaz güçlü topluluk bağları var. Bunun yanında hayata hep pozitif bakıyorlar, stresi hayatlarından uzak tutuyorlar ve beyinlerini sürekli yeni şeyler öğrenerek zinde tutuyorlar.
Peki tamam, Okinavalıları anladık ama biz ne yapacağız? Bütün bu öğrendiklerimizi kendi hayatımıza nasıl uyarlayabiliriz? İşte şimdi sıra geldi size. Kendi Ikigai'nızı bulma yolculuğuna çıkıyoruz.
Elbette kendi Ikigai'nizi bulmak öyle bir gecede olacak bir iş değil. Bu bir keşif süreci. Ama başlamak için şu üç basit adım harika bir yol haritası. İlk olarak kendinize o dört kilit soruyu sorun ve dürüstçe cevaplayın. Sonra bu cevapları birleştirip biraz hayal kurun. Benim ideal günüm nasıl olurdu diye sorun. Ve en önemlisi harekete geçin. Mükemmel planı beklemeyin, ufacık bir adımla başlayın yeter. Aslında bütün bu adımlar, bütün bu felsefe günün sonunda tek bir soruya çıkıyor. Evet, soru size geliyor. Sizi her sabah yataktan ne kaldırıyor? Şöyle bir durup düşünün. Sizi ne heyecanlandırır? Neyle uğraşırken zamanın nasıl geçtiğini anlamazsınız? Dünyaya nasıl bir katkınız olsun istersiniz? Ve şunu sakın unutmayın, Ikigai bulmaca çözmek gibi değil. Yani tek bir doğru cevabı yok. O bir varış noktası değil, yolculuğun ta kendisi. Zaten hayatı anlamlı kılan şey de bu arayışın kendisi değil mi?
Peki siz Ikigai hakkında ne düşünüyorsunuz? Sizi yataktan kaldıran şey ne? Belki aklınıza gelen ilk düşünceleri, ipuçlarını yorumlarda bizimle paylaşırsınız. Kim bilir, belki birbirimize ilham oluruz. Bu sohbetimizi beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve benzer konularda yolculuğumuza devam etmek için abone olmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.